iki yüz yetmiş derecelik krank açısıyla beraber Uni-Cam teknolojisini üzerinde bulunduran N T bin yüz dostlar bin seksen sekiz olması lazım. bin seksen sekiz C C çift silindirli bir tur motosikleti esasen. iki yüz kırk dokuz kilogram ağırlığına sahip olan D C T şanzımanlı bu model manuel modelinden dostlar on üç kilogram daha ağır. Buradan cruise kontrol özelliğini açıp kapatabiliyoruz. Yağmur modunda da dostlar burada power, engine brake, traction control gibi diğer donanımsal özelliklerinin kaçıncı seviyede olduğunu görebiliyoruz. Honda N T bin yüz yüz iki beygir güç üretirken yüz on iki Newton metre gibi güçlü bir tork verebiliyor ve şu anda yapmış olduğumuz bu sürüş bu motosiklet için oldukça hafif kalıyor gücünü ve performansını anlamak noktasında. Öndeki tur camının elektronik olmasını isterdim. Süspansiyonları da bu koca makinenin arkadaşlar oldukça yumuşak bu ağırlığına rağmen. Böyle tatlı güzel bir de sesi var.